Merhaba, bugün aklınızı epey kurcalayacak bir konuya dalıyoruz. Bilincin evrimine dair müthiş kışkırtıcı bir teori ve bu teorinin peşinden getirdiği devasa bir gizem, yani kayıp dünyalar. Şöyle bir düşünelim. Evrenin herhangi bir yerinde bilinç ortaya çıktığında yolu hep aynı mı olmak zorunda? Yani tek bir kader mi var? Yoksa bizim hayal bile edemeyeceğimiz bambaşka evrimsel maceralar da yaşanıyor olabilir mi? İşte bu noktada filozof Ercan Turan'ın büyüleyici teorisi devreye giriyor. Diyor ki, hayır, bilinç tek bir yola mahkum değil. Aslında istatistiksel olarak üç farklı yoldan birini seçiyor. Ve bu yollardan biri bizim gerçeğimiz. Diğer ikisi ise işte onlar şimdilik kocaman bir sır perdesinin arkasında. Peki bu üç farklı dünyayı anlayabilmek için ne yapmamız lazım? Önce hepsinin dayandığı ortak bir temel var. Çağ dalgaları denen bu kavramı bir çözmemiz gerekiyor. Çağ dalgalarını şöyle hayal edelim. Bilincin tırmandığı altı basamaklı evrimsel bir merdiven gibi. Ve teorinin en can alıcı noktası da tam olarak burası. Evrendeki her bilinçli yaşam, hangi yolu seçmiş olursa olsun, mutlaka ama mutlaka bu altı basamaktan geçiyor. Peki nedir bu altı aşama? Her şey en temel seviyede duyum ile başlıyor. Yani sadece hissetmek. Hemen ardından duygu geliyor. Üçüncü basamakta artık akıl ve mantık sahneye çıkıyor. Yani biliş evresi. Sonrasında evrensel doğruların, ahlakın kavrandığı ilke dalgası. Beşinci aşama çok daha ilginç. Mantığın ötesine geçen bir kavrayış, yani sezgi. Ve zirvede her şeyin bir olduğu o yüce hal, birlik ya da başka bir deyişle tekillik. Tamam, bu teorik merdiveni anladık. Şimdi alalım bu merdiveni ve kendi gezegenimize yani dünyaya bakalım. Biz bu üç yoldan hangisini yürüyoruz acaba? Ercan Turan'a göre cevap aslında oldukça net. Gezegenimizin ve insanlığın bugünkü haline şöyle bir baktığımızda modelimiz apaçık karşımıza çıkıyor. İşte şu gördüğünüz grafik aslında bizim hikayemiz. Sağa çarpık dağılım. Dikkat ederseniz eğri en başta, yani merdivenin ilk basamaklarında çok yüksek. Duyum, duygu ve biliş. Peki bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Gezegenimizdeki bilinç, varoluş süresinin ezici bir çoğunluğunu bu ilk üç temel aşamada geçirdi ve hala da geçiriyor. Yani enerjimizin ve zamanımızın devasa bir kısmını hayatta kalmaya, hissetmeye ve temel düzeyde düşünmeye adıyoruz. Eğer bizim yolumuz buysa, bu durum aklımıza o devasa soruyu getiriyor. Peki ya diğer iki yol nerede? İşte şimdi meselenin en gizemli ve en heyecan verici kısmına geliyoruz.
İşte teorinin kalbindeki soru tam olarak bu. Yazar diyor ki, insanlığın asıl bu sorunun peşine düşmesi lazım. Diğer iki evrimsel senaryoyu yaşayan bilinç formları nerede olabilir? Onlar, evet, onlar bizim kayıp dünyalarımız.
İşte o kayıp iki model. Bir yanda normal dağılım var, hani şu bildiğimiz klasik çan eğrisi, diğer yandaysa aklın sınırlarını zorlayan sola çarpık dağılım. Sadece bu iki farklı şekil bile evrende ne kadar farklı olasılığın bizi beklediğini fısıldıyor sanki.
Normal dağılım modelindeki bir gezegeni düşünelim. Oradaki bilinç ne bizim gibi en başa sıkışıp kalmış, ne de tamamen ileri seviyelere sıçramış. Evriminin tam ortasında, yani biliş ve ilke çağlarında en yoğun dönemini yaşıyor. Dengeli, mantıklı ama o da kayıp bir dünya.
Ve işte en merak uyandıran, en akıl almaz olasılık. Sola çarpık dağılım. Şu eğrinin sona doğru nasıl tırmandığına bir bakın. Bu şu demek, o gezegendeki varlıklar zamanlarının büyük bir kısmını evrim merdiveninin en üst basamaklarında geçiriyorlar. Yani ilke, sezgi ve birlik gibi bilinç hallerinde. Düşünebiliyor musunuz? Tamamen farklı, bambaşka bir evrimsel yolculuk. Şimdi gelin bu üç farklı yolu daha net görebilmek için hepsini şöyle bir yan yana koyalım ve karşılaştıralım.
İşte en kritik nokta. Bu karşılaştırma aslında her şeyi özetliyor. Biz sağa çarpık modeldeyiz. Yani varoluşun ilk aşamalarına odaklanmış durumdayız. Sonra normal dağılıma sahip, dengeli bir gelişim göstermiş bir kayıp dünya var. Ve bir de sola çarpık dağılıma sahip, bilincin en yüce hallerinde var olduğu, en gizemli, en merak uyandıran kayıp dünya. Tabii bu teori, onu ortaya atan Ercan Turan için sadece soyut, felsefi bir model değil. Bundan çok daha fazlası. Derin ve kişisel bir merakın, hatta bir hayranlığın kaynağı. Yazarın kendi sözleri, teorinin arkasındaki o saf, insani merakı çok güzel anlatıyor. Onun için de asıl büyük gizem, bu ileri seviye bilinç formlarının yaşadığı o akıl sırrı erdiremediğimiz dünyalar.
Ve bu sorular aslında hepimizin zihnini kurcalamalı. O dünyalardaki varlıklar neye benziyor olabilir? Yaşamları nasıl? Ve işte en can alıcı soru. Bizim sahip olmadığımız hangi özellikler, hangi seçimler onların bilincini böylesine yüce bir seviyeye taşımış olabilir?
Kim bilir? Belki de evrene ve kendimize bakışımızı kökünden değiştirecek olan şey, insanlığın bir sonraki büyük macerası tam da bu kayıp dünyaları bulma arayışıdır. Özellikle de bilincin en gelişmiş formlarına ev sahipliği yapan o dünyaları. Ne dersiniz?